Bu toplantının özellikle Türkmenlerin yerel yönetiminden dışlanması nedeniyle Kerkük'teki siyasi arenada gerilim ortamı yaratılmasında önemli etkisi oldu. Türkmenlerin Bağdat'ta yapılan Kerkük İl Meclisi toplantısının veya El Reşit Oteli toplantısı olarak tanımlanan toplantının sonuçlarına ilişkin endişeleri haklı görünmeye başladı. O oturumda vali olarak seçilen Rebvar Taha görevine başlamasının ilk saatlerinde anayasaya ve Bakanlar Kurulu talimatlarına açık bir ihlal olarak Türkmence dilini resmi yazışmalardan kaldırdığı ortaya çıktı. Kerkük'ün eski valisi Rakan Sait El-Cuburi yönetimine ait yazışmalarda Arapça ve Kürtçenin yanında Türkmence de yer alıyordu ancak Kerkük'ün yeni valisi Rebvar Taha'nın valilik binasına girip göreve başlamasından sonra imzaladığı ilk yazışmada Arapça ve Kürtçe yer alıyordu. Türkmence'nin yerine ise İngilizce yer aldı. Türkmeneli Televizyonu'nun bu konuyu altyazı haberlerinde yayınlamasından dakikalar sonra Rebvar Taha, Türkmence'nin Kerkük Valiliği'nin resmi kitaplarına eklenmesi talimatını verdi. Rebvar Taha'nın ilk skandal adımı Türkmenleri temsil eden Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinin tepkisine neden oldu.
Biz burada bir gün gördük bir e, tehmiş bir kısa oldu Türkmanca dili için. O da muhatabat resmiyede baktık o yok oluptu Türkmanca dilimiz. Bunu da biz e, tabii hepsinin önünde duracağı, karşısında duracak, hiç kabul etmeyeceğiz özünü. Bilirsiniz Türkmenlerin mümethil şer'isi Irak Türkmen Cephesidir. Ona göre her zaman durmuşuq biz yanlarında. Milletimiz bir morali bozuldu. Hepsi konuştular. Bunlar kitaplar, muhatabatlar Türkmanca dili yoktu içinde. Bizim anayasada Türkmanca dilimiz resmidir. Hiç de bundan geri kalmayacağız. Her zaman haklarımızı savunacağız. Milletimiz müsterih olsalar biz oradayız, meclisteyik. Hiç kabul etmeyeceğiz. Bir zaman haklarımız alınsın. Bunun hepsinin haklarımızın yanındayız. Durmuşuq milletimiz yanında. Hiçbir zaman da kabul etmeyeceğiz. O ki bu hükümet Fındık Reşid her ne istersin iksa etsin, eğer tehmiş etser Türkmanı biz yanlarındayız. Irak Türkmen Cephesi bir zaman geri adım atmayacaktı. Bir, e, e, bilakis ön adımlar atacağız, haklarımızı hepsini savunacağız.
Rebvar Taha'nın başlangıcı çok kötü ve çok olumsuzuydu. Onun daha e, ilk kararı Türkmen dilini resmi muhatabalardan kaldırmak idi. Daha valilik makamında oturduğunun ilk saatlerinden imzaladığı ilk kitaplardan Türkmence dilini silmeye çalıştı. Ama e, yapabilmedi. E, onun medya aracılarından büyük bir baskıya uğradı. O yüzden yanlışlığını anladı ve yanlışlığını tedarük etmek istedi. Bir daha Türkmence dilini e, resmi muhatabalara döndürdü.
Buna rağmen yani Kerkük milletine genellikle ve Türkmen halkına özellikle çok kötü ve olumsuz bir mesaj vermiş oldu. Onun hanı eskiden dedikleri Kerkük'ü daha e, yönetimi başkası eskisi gibi olmayacak ve Kerkük'te herkes eşit bir şekilde e, beraberlikte yaşayacaklar. Eski hatalar, yanlışlıklar tekrar olmayacak. Bunu tamamen yalanladı. Biz buradan Rebwar Taha ve beraberinde olduğu e, kişilere demekteyiz ki, Türkmenlerin elde ettikleri bu haklar boştan, havadan gelmemiş. Onların uzun mücadele sürdürdükleri ve çok kan ve şehitler vermeleri sonucu yasa ve anayasada tespiten meydana gelmiş. O yüzden bu hakların herhangisinden tazminat vermeye hiç hazır değiller ve e, hiç kabul etmeyecekler bunu ve tam tersine yollarında devam, e, diğer hakların teker e, teker almaya kadar yollarında devam edecekler.
Türkmence Kerkük'te e, resmi dillerdendir ve ana dildir ve Kerkük milletinin dilidir. Hem destura dayanarak, hem kanun lügat dediklerine dayanarak, hem de mahkeme-i ittihadiyeden. Onun için bunlara dönersek, e, Türkmence'nin bütün Kerkük dairelerinde e, resmi kitaplarda olmasını çok zaruri görürük ve bu Türkmen milletinin varlığına e, çok büyük bir delalettir. Onun için temenni ederiz, e, şimdiki vali işin dönsün, bu siyaseti gözden geçirsin. E, validen bekliyoruz, bütün dairelere e, göndersin ve şeylerimizi de, dilekçelerimizi de yeni dilden kabul etsin.